Küçük Mavi Fil, karın üstesinden gelmek. Bir zamanlar Büyük Orman adında büyüleyici bir doğal yaşam alanı varmış. Bu ormanda farklı türlerde hayvanlar ve bitkiler bir arada yaşarmış. Her mevsim ormanın sakinleri kendi yolculuklarına başlamadan önce birbirlerine yardım ederlermiş. Birbirlerinin yuvalarını onarırlar, yiyecek bulmalarına yardım ederler ve yaralarını iyileştirirlermiş. Ancak bir kış mevsiminde büyük ormanı kaplayan yoğun kar, tüm hayvanların hazırlıklarını tamamlamalarını zorlaştırmış. Ormanın sakinleri kışın yaklaştığını hissetmişler, ancak ormanın dışına çıkan yolun karla kaplı olduğunu görmüşler. Hayvanlar endişeliymiş ve ne yapacaklarını bilmiyorlarmış. İşte tam bu sırada küçük mavi fil ortaya çıkmış. Küçük mavi fil, ormanın diğer sakinlerinden daha küçükmüş, ancak onun karla kaplı yolu açabilecekleriyle ilgili olan kararlılığı ve çalışkanlığı herkesi şaşırtmış. Güzel gözlü ceylan ve akıllı tilki korkudan ağlıyorken mavi filin bu tavrı onları da cesaretlendirmiş. Küçük mavi fil, her sabah güneş daha doğmadan önce kendi minik kar küreme makinesini kullanarak ormana gidermiş. Karı tek tek küreyerek yolu açmaya çabalarmış. Diğer hayvanlar onun inanılmaz çabasını gördükçe çok mutlu olmuşlar ve ona yardım etmeye başlamışlar. Günler geçtikçe küçük mavi fil karı küreyip yolu açmaya devam etmiş. Ne gece ne gündüz dinlenmiş. Diğer hayvanlar da ona katılarak yardım etmeye başlamışlar. Birlikte çalışarak ormanın yolunu kardan temizlemişler. Sonunda küçük mavi fil ve arkadaşları büyük ormanın dışına ulaşabilecekleri bir yol açmışlar. Ormanın diğer tüm sakinleri de bu yardım karşısında minnettarlıkla dolmuş. Artık tüm hayvanlar kışa hazırlıklarını tamamlayabileceklermiş. Küçük Mavi Fil'in hikayesi, çalışkanlığın ve dayanışmanın ne kadar önemli olduğunu bize gösteriyor. Küçük olabilirsiniz ama büyük bir kararlılıkla ve yardımlaşmayla her türlü zorluğun üstesinden gelebilirsiniz. Bu masal aynı zamanda işbirliği ve çabanın ne kadar güçlü olduğunu da bizlere anlatır ve büyük ormanın sakinlerinin dostluğunu daha da pekiştirir.